Kırşehir İl AFET Acil Durum Müdürlüğü olarak iki bin on iki yılı çalışmalarımızı değerlendirirsek, arama kurtarma çalışmalarımız otuz bir on iki iki bin on iki tarihi itibariyle ilimizde bir adet deprem meydana gelmiştir. Kaman ilçemiz merkezinde. Ee, yine yirmi altı adet ilimizde trafik kazası meydana gelmiştir. Bir adet iş kazası, bir adet boğulma, iki adet büyükbaş hayvan arama, bir adet kayıp arama, bir adet yolda mahsur kalma, bir adet su tahliyesi, bir adet su deposuna düşme, iki adet suda mahsur kalma vakasına arama kurtarma ekiplerimiz olarak müdahale etmişiz ve kurtarma çalışmalarında başarılı olmuşuz arkadaşlar. Yine e, afet yardımı çalışmaları kapsamında Van ilinde meydana gelen deprem nedeniyle hasar tespit çalışmalarında ve konteyner kent yönetiminde görev almak üzere Van iline personel gönderilmiştir ilimizden. Ayrıca barınmak amacıyla ilimize gelen e, depremzedeler ile ilgili yüz seksen sekiz kişi ilimizde misafir edilmiştir. Bu yüz seksen sekiz kişinin iaşe ve barınma giderleri olarak iki yüz altmış iki bin iki yüz yirmi iki bin T L başkanlığımız tarafından ilimize gönderilmiş ve harcamalar yapılmıştır. Yine ilimiz Akpınar ilçesi Kelismail köyünde yirmi altı sıfır üç iki bin on iki tarihinde meydana gelen heyelan sonucunda dört adet konteyner alınıp afetzedelere teslim edilmiştir. Yine afetzedelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla da on iki bin beş yüz otuz beş bin lira başkanlığımız tarafından müdürlüğümüze gönderilmiş ve afetzedelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bu para afetzedelerimize dağıtılmıştır.